KPSS sonuçlarında hata iddiası gündemi sarstı. 6 Eylül'de gerçekleştirilen 2020 kamu personeli seçme ve yerleştirme sınavı 22 Ekim'de açıklandı. Ancak adaylar sınav sonuçlarına itiraz etti. Adaylar boş cevaplarının yanlış cevap olarak hesaplandığı ve netlerinin kaybolduğu iddiasında bulundu.
Öğretmen adaylarımızın son derece
İddia sosyal medyada da gündem oldu. Adaylar sosyal medya hesapları üzerinden ösym sonuçlar hatalı etiketiyle tepkilerini dile getirdi. Ben D demedim. B ve C arasında kaldım ama D işaretlemedim. Cevaplarımı nasıl değiştirdiniz ya? Yemediniz, içmediniz. İnanamıyorum. Buna kimse D demez. Ne alaka? Adım kadar eminim ki bu soruda 240 yoktu. Şıklarda 210 vardı. Defalarca çözdüm. Günlerdir ÖSYM Başkanlığı'na binlerce yazı yazdım. Sınav kitapçıkları hatalı basılmış. Herkese aynı soru sorulmamalı. Açıklama yapın. Bu sorunun cevabını D yaptığıma eminim ama sisteme göre boş bırakmışım. İş sahibi olmak için ceplerindeki olmayan paralarından her bir oturum için 80 lira ödeyen adaylar bir de itirazlarının incelenmesi için 5 lira daha ücret ödemek zorundalar. Yıl boyu çalışarak emek veren adaylar yanlış olduğunu iddia ettikleri sınav sonuçları için ÖSYM'den açıklama bekliyor.